Ve Roket Team takımı kaldığı yerden devam ediyor. Kaleci Yağız var yanımızda. Yağız kapanış sezonunda arda arda galibiyetler gelmişti. Performans üst seviye. Roket Team takımı açılış sezonunu üç puanla açtı. Neler düşünüyorsun?
Vallahi abi bu sezonun son kapanış maçı bizim için kötü olmuştu. Biraz moral düşmüştü. Ama bu ilk başlangıç maçı olarak çok iyi oldu. Yani ilk üç puanla başlamak güzel oldu. İddiamızı böyle sonuna kadar sürdüreceğimize inanıyorum. Böyle oynarsak ki görünüşte yani daha güzel olacak. Vallahi bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bir Almanya'dan transferimiz oldu. Ona gerçekten hani gücü doksan dokuz derler ya, onun gibi bir şey olmuş. Onu zaten görürsünüz birazdan. Teşekkür ederim. Bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum. Rakip oyuncuları da kutluyorum. Ayaklarına sağlık.
Çok teşekkürler, iyi akşamlar diliyoruz ve Hans geliyor yanımıza. Yasin kapanış sezonunu Yasin olarak kapattı. Hans olarak geri döndü. Devre arasında Yasin muhteşem mücadele. Galibiyet açtınız kaptan olarak. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Abi geçen zaten kapanış ligine biliyorsun geç girdik. Son maçlarda galibiyete kalsak da yetmedi yani yukarılara çıkmamıza. Açılışı güzel yapmak istedik. Takıma da biraz tabii takviye yaptık. Güzel oldu yani, bundan sonra tabii daha iyi olacak. Yeni saat sistemine gireyim dedim iki bin on dörde. Sezonu da hayırlısı olsun. Yani bizim özellikle yine Volkan bugünün yıldızı. Ona borçluyuz galibiyetin yüzde doksanını. Arka kardeşime buradan armağan ediyorum abi onu da. Sağ olsun, var olsun. Cihan gel.
Çok teşekkürler.
Evet, dayımız da geldi.
Ve Cihan geliyor. Cihan klas bir asist. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Vallahi maçı kazandığımız için sevinçliyiz. Bu galibiyeti uzaklardan gelen dayıma armağan ediyorum. Dayı seni seviyorum.
Ve Habib geliyor. Üçüncü golün sahibi, adeta maçı aldın diyebiliriz Habib. Neler düşünüyorsun?
Ee, takıma yeni katıldığım için e, e, mutluyum.
Sen de yeni transfersin.
Arkadaşlar çok güzel oynadı. Rakip de öyleydi aynen. E, ka- se- kazandığım için sevinçliyim.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz. Çok sağ olun. Ve F C Ersoy Made takımı açılış liginin de ikinci gününde sezonu açtı. Geçen sezonun Gümüş Kupa'da çeyrek finalisti. Kaptan Serkan var yanımızda. İlk maç mağlubiyet kaptan. Neler düşünüyorsun?
Her zamanki gibi gayet normaldir. Her zaman kötü başlıyoruz ama sonunu iyi getiriyoruz. Vardır bir hayır bunda da. Ama çok güzel bir maç oldu. Ee, hem takım arkadaşlarım hem de rakibi tebrik ediyorum. on numara futbol oldu. Ee, iki, iki, ilk yarı, ilk yarı o kadar değil de ikinci yarı müthiş bir mücadele oldu yalnız. Başa baş. Son dakikalarda bastırmamıza rağmen son dakikada, son dakikadaki pozisyonu vursaydım belki girebilirdi ama olsun, nasip değilmiş. Demek ki karşı rakibe üç puan yazılacakmış. Her şeyde dediğim gibi bir hayır vardır. Karşı rakibi tebrik ediyorum. İleriki maçlar için kendilerine başarılar. Bundan sonra biz de zaten daha iyi olacağız.
Teşekkürler Serkan. İyi akşamlar diliyoruz.